Herkese yeni bir videodan, yeni bir haftadan selamlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Kızlarla kahvaltı yaptık. Evi toparladım. Yemeğimi pişirdim. Saat bir buçuk, ikide e, kuaför randevum vardı. Çarşıya gidiyorum. Yanımda Duru'yu da götürüyorum. Çok uzun süre çünkü babaannesiyle rahat durmaz. E, ikisini zaten bırakamıyorum evde. Ancak işte böyle markete yakın yerlere gidersem beş on dakika, daha fazlasına güvenemiyorum hala. Yani Azra'ya emanet edemiyorum. E, Duru da benimle gelecek. Orada oturur yanımda. Yanına bir şeyler alırım. E, birkaç saat kuafördeyiz. Dip boyası diye gidiyorum ama bir yanımda böyle e, omreyi şimdi mi yaptırsam diyor. Aslında ben Ağustos sonu Eylül başı gibi düşünüyordum omre yaptırmayı. Biliyorsunuz aylardır şu taban rengi tutturmaya, hani oturtturmaya çalışıyoruz Ünsal abiyle birlikte. Hemen bana omre yapmamıştı. Hatırlayanlar bilir. Koyudan döndüğümüz için bu rengi yeni oturtturduk. Aslında bu rengi de seviyorum. Ee, kumral, bakır, bakır değil de kumral tonları, böyle açık kumral. Üzerine bir şeyler yapabiliriz. Bir gideyim de bir konuşalım. Ona göre artık ortaya ne çıkarsa. Hemen şuradan dolmuşa binelim. Rahat bir şeyler giydim. Durucuma da elbise giydirdim. Öyle yani. Yine çok tatlış oldunuz hanımefendi. Bu sıcakta en iyi yine böyle elbiselerde mi Duru? Kızımla bugün beraberiz. Arkadaşlara merhaba demedin bugün.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, geldik bakalım. Durucuğuma simit aldım acıkır diye. Bir üst kat anneciğim. Bir üst kata çıkacağız.
Koltuğu çek abla, koltuğun arkasında priz var.
Şimdilik dip boya yapacağız bakalım. Omreye sonra. Şimdilik sadece dip boya yaptık. Şöyle bir, bir buçuk ay sonra omre yapacağız arkadaşlar. Onu şimdi yapmıyoruz. Ee, ben de dip yaptırdım yani. Bakalım bir kırk dakika beklesin. Hemen şöyle kahvemi yaptım. Durucum da simitini yiyor burada. Bekleyeceğiz bakalım.
Kim o?
Güzel oturdu rengi.
Aynen. Baksana o kadar güzel duruyor ki çok doğal duruyor.
O aradaki sarı da açıldı. Ha. O araya attığım paket var ya.
Ee,
Ona baktım demin, bayağı iyi duruyor.
Açıldıkça o da güzel duruyor değil mi?
aynen.
Onun daha açığını yapacağız bakalım inşallah.
Tabii.
<laughs> Durucuğum sahile gelmek istedi. Kuaförden çıkınca ona dondurma aldım. Nagır aldı bir tane. Azıcık dolaşsın bakalım. Sonra da eve gideriz. Çarşıda öyle bir işim yoktu.
Durucum dondurmasını yedi. Şimdi de Vesta Life'a geldik. Burada alacağım bir şey var. Bir de Duru yemek yemek istedi.
Evet, hamburger tabii ki de.
Hamburger. He, tamam. Senle çarşıya inince sonumuz bu yani.
Ama baksana Barbie kıyafetleri.
Barbie kıyafetleri mi? Önce bir lavaboya girdik. Ellerimizi falan yıkadık. Şimdi yemek katına çıkıyoruz. Çok acıktım dedi. Dikkat et. Evet, Duru'cum menüsünü aldık.
Anne.
Hadi afiyet olsun. Valla ben yemeyeceğim. Bir ara yiyeyim dedim ama sonra canım istemedi. Aslında başka bir şey de alabilirdim de. Neyse bakalım. Ay çok acıkmış bu kız ya. Bak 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 neler yapıyor ya. <laughs> Neye? Biraz dolaştık, artık eve gidiyoruz. Saat beşe gelmiş. Karnı da doydu. Gidelim. Saat altı buçuğu geçti. Yemekler yendi. Şöyle çay yapmıştım. Altını yaktım şimdi. Bir de çay keyfi yapalım. Canım şundan çekti vallahi bugün. Epeydir almamıştım. Bundan da çayla yiyeceğim. Şöyle iki dilim kekimi de aldım. Çay içesim vardı acayip. Kuaförde çok bir şey çekemedim. Kalabalıktı, gelen giden. Aslında niyetim bugün omre yaptırmaktı. Yani uçları artık sarılara çevirmekti. Dedi ki sen bana randevu alırken dip boya diye aldın. Sana dedi beş altı saat bugün vaktim yok Elif. Çünkü randevularım dolu dedi. Hani önceden deseydin abi omre yapalım diye ben seni erken saat alırdım dedi. O da hiç aklıma gelmedi. Bir dahakine bir ay sonra falan, bir, bir buçuk ay sonra mı diyeyim artık. Sararacak şuralar. Ama bu rengi de seviyorum. Bu renge de alıştım. Sadece dip boya yapmış olduk. Ama Duru beni çok zorladı, yemin ederim. Bunalttı beni orada, gidelim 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 diye. Çok da durmadık aslında yani orada bir buçuk saate falan bitti benim işim ama bunalttı beni. Her dediğinde yaptım çıkışta, her zamanki gibi. Herkese selamlar. Saatler ikiyi gösteriyor. Elif bacınız on birden beri temizlik peşinde. Ay ne kadar ışık yansıdı. Vallahi işim gücüm var arkadaşlar. Evleri toparlıyorum. Bugün biraz yoğundum. Duru'cum tabii dağıtmakla meşgul. Anne topluyor, Duru dağıtıyor. Banyoları temizledim, duş aldım, çamaşır attım makineye, bir selede katladım. Şimdi de Duru acıkmış, makarna istedi benden. Şöyle tereyağlı bir makarna yapayım ona. Hatta pişmiş bu aynen.
Makarnamız hazır. Biraz dinlensin. Yoğurtla birlikte yer bakalım. Şöyle buzdolabını temizledim. Zaten e, bayağı boşalmıştı. Akşamüstü alışveriş yapacağım. Rıza gelsin. Raflarını güzel sildim. <laughs> Neyse. Bu da tertemiz oldu. Aklımdaydı. Evin içinde bayağı bir iş gördükten sonra kıyafetlerin arasında buldum kendimi. Yarın sabah yolcuyuz Allah nasip ederse. Söylemiştim size çarşamba Duru'yla gidiyoruz diye. Şöyle unutmadan koyacaklarımı ayarlayayım dedim ama valizi daha açmadım. Çünkü e, kuruyacaklar da var askıda. Sabah onları da eklerim. Unutmayayım diye hani bunları bir çıkardım. Tek valiz alacağım. Büyük valizi alırım. Duru'yla bana yeter zaten. Böyle arkadaşlar buralarda <laughs> uğraşıyorum valla. Onu mu alayım, bunu mu alayım? Çok bir şey götürmek istemiyorum. Fethiye'ye giderken de doldurmuşum her şeyi. Çoğunu da giyemedik. Yani lazım olacak şeyleri koydum işte Duru'ya. Fazlaca elbise, çorap, spor ayakkabılarımızı koydum ikimizin. Sandalet giyeriz de. Orada iç çamaşırları var. Burada biraz benim giyeceklerim var. Şöyle bir tane. İçinde de havlu var. Şöyle bir plaj havlusu da koydum. Böyle bakalım. Neyse onlar yerleşecek dediğim gibi daha koyacaklarım var. Bir kahve yaptım. Saçlarımı kurutacağım şimdi de. Bunu içeyim de. Saat altı buçuğa geliyor. Rıza yeni geldi. Dedim marketten alacaklarım vardı dedim. Seni bekliyordum. Gel beraber gidelim o zaman, biz seni bekleriz dedi. Önce BİM'e, oradan Akbal'a e, eksikleri alayım. Dolap zaten tam takırdı. Sebze falan bir şey almayacağım da domates işte Rıza'ya kaşar peyniri, tulum falan bir şeyler alacağım. Bir de zeytinimiz bitti. Yavaş kızım. Gidiyoruz bakalım. Önce BİM'e geldim. Eve geldik. Vallahi çok bir şey almadım. Zaten sebze alışverişi hiç yapmadım. Meyvede biraz var. Rıza bitince ben alırım dedi. Şöyle domates aldım. Ekmek arası falan yapar diye. Beyaz peynirim bir kalıp dolapta var. Kaşar bitmişti sadece. Bir de Rıza şu Binvezir'in bunu çok seviyor. Tam yağlı inek peyniri, bu mavi kapaklı. Bunu gerçekten seviyor. Ara ara alıyorum ona. Her zaman değil de. Çünkü üst üste yiyince sıkılıyor herhalde. Arada bir değiştiriyor. Bazen İzmir tulum alıyorum ona. Erzincan tulum alıyorum. Her neyse şu helvadan aldım. Bu sefer BİM'in şu mor kapaklı zeytinini aldım. O Cem zeytinlerini bir daha bir yerde görmedim. Ne Migros'ta, ne Carrefour'da, ne BİM'de. Hiçbir yerde denk gelmedim onlara. Artık yapacak yok. Çöp torbası bitmişti. Biraz şöyle ıvır zıvır aldım da şunları Duru'yla bize aldım. Çekirdeği bitmişti. Nutella seviyor. Yumurta aldım. Taze ekmek aldık. Öyle bunları yerleştireyim de bir yemeğimizi yiyelim. Sonra yine buluşuruz bakalım.
<laughs> Mısır mı yiyorsun? Tuğba ablası mısır getirdi, aşure getirdi. Ellerine sağlık. Saat dokuza geliyor. Duru'yla kayınvalideme geçiyoruz. Bir onlarla vedalaşalım dedik. Yarın sabah uğrayamam. Geç kızım. <laughs> Ne oldu? Bak bak.
Anne çiçeği var.
Saat on buçuğu geçti arkadaşlar. Kayınvalidemden yeni geldim. Ee, biraz bulaşığı vardı, hatta oraları toparladım. Biraz oturduk. Azıcık balkona çıktım derken bayağı bir iki saatten fazla herhalde orada kaldık. Aynen iki saati geçti. Şimdi geldim. Kendi bulaşığım vardı. Onları makineye attım. Makineyi çalıştırdım. Ee, başka da kahve yapar mıyım bilmiyorum. Ya da çay mı demleriz birazdan. Bir gece çayı yaparız herhalde. Dedim kayınvalideme yolculuk hali, hani yola gidiyorum, hakkını helal et falan, böyle bir vedalaşmaya gittim. Ee, Azra da orada kalacak çünkü bu süreçte. Ee, babası her gün uğrar yanlarına, bir eksikleri gedikleri olursa zaten, e, Rıza evde yani. Öyle şu anda bir eksikleri yoktu. Markete gideyim dedim, hani bir şeyin olmayan bir şey varsa alayım diye baktım, e, marketten alınacak bir şey de yok. Artık günlük babası bakar Azra'ya, harçlığını da verir. Artık, e, eksikleri olursa eksiklerini de görür bakalım.
Anne, size sormayacağım.
Biz Duru'cumla yarın gidiyoruz arkadaşlar. Ee, Instagram'dan hatta bir iki kişi böyle, e, yazdı bana. Bugün story atmamıştım. Bugün hep evde işlerimi hallettim. Halletmem gereken şeyler vardı. Elif'cim neredesin? Gözlerimiz seni arıyor diye. Yani arkada bir iş güç bırakmayayım dedim. Çamaşır sepetini boşaltayım dedim. Katlanacaklar falan vardı. Bütün evi komple süpür, sil, tuvalet taraflarını hallet. Ondan sonra işte biraz buzdolabını temizledim, boşalttım oraları. Böyle yani. Nereye gidiyoruz? Valla üç gündür e, tahminler yürüttünüz. Elif'e mi gidiyorsun? İşte yok Kayseri'ye, Nuriye'ye mi gidiyorsun? Ondan sonra Karasu'ya, Tuğba'ya mı gidiyorsun diye bir sürü bana yorum yazanlar oldu. E, Karasu'ya evet Tuğba'cığıma gideceğim ama Tuğba burada değil. Doğum yaptı biliyorsunuz. E, çocuğu da büyüttü hatta. Ama görüşemedik. E, şu anda ailesinin yanında o.
Anne.
E, Yozgat'talar. O geldikten sonra e, tabii ki bebeğini görmeye gideceğim. Elif'e de Elif'e bir ara ben niyetlendim.
Anne.
Bir ara efendim kızım konuşturmaz hayatta. Söyle, dinliyorum, söyle.
Yani çok heyecanlıyım.
Ne diyordum? Ee, Elif'e de bir ara niyetlendik. Ee, kısmet olmadı. Hatta onu çağırdım. Bayağı bir ısrar ettim. Bir ara o gelecekti. Biletini falan alacaktı yani o derece. Sonra son anda bir aksilikler oldu. O da gelemedi. Hala bekliyorum ama yaz bitmeden. Sonra Neslihan gelecek bana. Neslihan da Ağustos'un sanırım on beşinden sonra falan bana gelecek inşallah. Ben şimdi peki nereye gidiyorum? Samsun'a gidiyorum. Lafı da çok uzatmayayım. Samsun'a Rabia ablama gidiyorum. Benim altı senedir değerli takip, takipçilerimden bir tanesi. Almanya'da yaşıyor ama yazları Samsun'a geliyor. Kendisi oralı. Samsun Yakakent'e geliyorum. O bizi ailecek davet ediyor. iki senedir e, her yaz böyle sağ olsun bizi davet ediyor ama iki senedir ailecek bekliyor. Rıza izninin bir kısmını kullanmıştı. Bir kısmını da Eylül'de tatil zamanı kullanacak. Şimdi dedi ki biz Duru'yla bu sene gidelim. Ee, ondan sonra eşleri de tanıştırırız. Çok tatlı bir abla. Sizden iyi olmasın. Benim çok değerli iyi takipçilerim var aranızda görüştüğüm, yazıştığım. Rabia abla da değer verdiğim bir insan, bir abla gibi. O güveni almasam, o şeyi almasam zaten bu kadar uzun yıllardır birbirimizle görüşmeyiz. Diyorum ya altı senedir hiçbir videomu yorumsuz bırakmaz. Ee, ilk günümde yanımda, kötü günümde yanımda. Öyle çok var. Tokat Erbaa'da Derya ablacığım var. Onu da öpüyorum buradan. Kızı Dila'yı öpüyorum. Ee, Nevin ablacığım var Bursa'da. Yani hangi birini sayayım? Azerbaycan'da bir sürü kardeşim var Instagram'dan konuştuğum. Yani saymaya kalksam inanın video yetmez. Özelden görüştüğüm böyle bana kıymet verenler, bir kardeşi gibi görenler. Rabia abla da onlardan bir tanesi. Beni bekliyor. Geçen yaz çok söylemişti. Geçen yaz nasip olmadı ama bu yaz için ona söz vermiştim. Aslında çok ters zamana geldi. Benim bu ev meselelerimin olduğu zamana geldi. Biliyorsunuz bir taşınma olayımız olacak ama şu anda ev yok açıkçası. Hala bakıyoruz. Bakmıyor diye düşünenler var. Hani bu ne rahatlık diye. Yani iki günde ev bulunmuyor arkadaşlar. Bugün biri öyle yazmış bana dünkü videoma. E sen gezmeye gidiyorsun, ev bakmıyorsun. Bu ne rahatlık. Alakası yok. Biz her yere haber saldık. İlanlardan da bakıyoruz ama öyle iki günde falan ev bulunmuyor. Bu planlanmış bir şeydi. İptal edemedim. Hem söz de verdim. Hatta Rabia abla bana Elif dedi sakın iptal etme ev meselesi yüzünden. Ben seni dedi heyecanla bekliyorum. Çok heves ettim dedi. Dedim abla ben de öyle. Ee, üç dört gün Duru'yla birlikte Samsun'dayız Allah nasip ederse. Allah hep iyilerle karşılaştırsın. Bir insanın evine zaten hani bugün tanıştım yarın sana geliyorum yapamazsınız. Biz yıllardır görüşüyoruz Rabia ablayla. Ee, yine böyle gelecek yorumlara istinaden birkaç bir şey söylemek istiyorum. O güveni birbirimizden aldık. Zaten kimse kimseye güvenmese evinin kapısını da açmaz. Onlar da bana ailecek evlerinin kapısını açıyorlar. Benim de başımın üstünde yerleri var herkesin. Gittiğim herkesi ben tabii ki aynı şekilde davet ediyorum. Müsait olan geliyor, olamayan gelemiyor. Çünkü her zaman denk gitmeyebiliyor. Diyorum ya Elif'i mesela çok ısrar ettim. Geçen gelecek oldu. Bundan iki hafta önceydi sanırım.
Nasip olmadı. Ee, Neslihan da Ağustos'un on beşinden sonra gelecek. Gittiğim insanları ben de çağırıyorum. Tabii ki gittiğim herkesi aynı şekilde ben de evimde seve seve ağırlarım. Kapılarım açık. Rabia abla dedi önce sen geleceksin sonra ben geleceğim dedi. Onu da bekliyorum bakalım. Böyle ya. Heyecanlıyım ben de. Samsun Yakakent'e ilk kez gideceğim. Samsun'dan geçtik yani birkaç kere geçmişliğim var ama e, Yakakent'e ilk kez gideceğim. E, üç dört gün güzel vakit geçireceğiz diye düşünüyorum. Ben de heyecanlıyım. O da heyecanlı. Her gün birbirimizle konuşuyoruz. E, günler bitti vallahi. İzne geldi. altı hafta Türkiye'de. E, dedi sana ayırdım iznimin ilk haftasını. Hatta o bana diyor ki hani istediğin kadar kal diyor. Tabii ki hani üç beş gün çocukla nacizane böyle düşündüm ama ona kalsa bir hafta kal diyor. Bilmiyorum, bir varalım hayırlısıyla sağ salim. Öyle yani. Valizimiz de hazır. Sabah bir tek ekleyeceklerim var. on birde otobüsümüz. Oraya da bir tek Kamberoğlu gidiyormuş. on bir arabası, başka saat yoktu. Sanırım akşam beş buçuk altı gibi falan Yakakent'e düşeriz diye düşünüyorum. Yani Yakakent'e giren sadece Kamberoğlu varmış. O yüzden onu aldım ben de on bir arabasına. Duru'ya da bilet aldım. Kucağımda gitmeyeceği için. Ana kız inşallah <laughs> hayırlısıyla gideriz. Buralarda da çok sıkıntı yapmaz bana. Azra gelmek istemedi. Rabia abla söyledi aslında. Ee, bir de Duru'yla anlaşamıyorlar ya. Neyse dedim. Burada sonuçta güvendiğim insanlar var. Annem var, babaannesi var, babası var. O yüzden e, öyle gidiyorum bakalım arkadaşlarım. Sizlere veda edeyim. Videomu da editleyeyim. Dün de kuaför işiydi, oydu buydu, bugün bu yoğunluk falan. Videomu ancak editleyeceğim. Öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.